Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim İnanç. Birçoğunuz beni önceki videolardan tanıyor ama tanımayanlar için kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. 2020 ön lisans KPSS sınavına girmiştim ve bu sınavda 96.7 gibi bir puan aldım. Bu puan sayesinde de Türkiye'de 33. kendi alanımda Türkiye 16.sı olmuştum. Devamlı sonuçlar açıklandıktan sonra YouTube'a bir video yüklemiştim. Ve o videonun devamı olarak da her dersle alakalı daha detaylı videolar çekip yüklemeye başladım. Bu videoda ise coğrafya ile alakalı bilgi vereceğim. Ben coğrafyaya nasıl çalıştım, nelere dikkat ettim, nelerin üstünde durdum. Bunlar hakkında detaylıca bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Coğrafyada her konu birbirinin devamıdır. Yani birbirinden ayrı bir konu yoktur. O yüzden dolayı konu bütünlüğü çok çok önemlidir. Örnek veriyorum, bir vatandaşlık gibi değildir. İşte orada yasama konusu kendi içinde ayrıdır. Yürütme ayrıdır, yargı ayrıdır. Ama coğrafya öyle değildir. Coğrafyada bir konuyu bilmeniz demek diğer konular için size referans olur. Ama bir konuyu bilmediğiniz takdirde de emin olun diğer konularda daha da zorlanacaksınız. Bunu neden özellikle vurguluyorum? Çünkü coğrafyanın benim için en temel yapı taşı olan 3 tane ünitesi vardır, 3 tane konusu vardır. Zaten coğrafya öğretmenleri de özellikle bu konular üzerinde dururlar ve benim söylediğim benzer şeyleri söylüyorlar. Bunlar hangileridir? Bir, Türkiye'nin işte mutlak göreceli konumu, ikincisi iklim, üçüncüsü yer şekilleri. Neden ısrarla bunları vurguluyorum? Çünkü bu konular diğer konuların tamamının altyapısını oluşturuyor. Örnek veriyorum, zaten biz KPSS sınavında büyük ihtimal hatta %100 diyebilirim Türkiye coğrafyasından sorumluyuz. İşte Türkiye'de turizm, Türkiye'de ulaşım, Türkiye'de sanayi, hayvancılık, <clears throat> bitki. Bunların hepsinin altyapısını oluşturan az önce saydığım 3 tane konudur. İlk etapta genelde şöyle oluyor. Mutlak konum, göreceli konum. Buradan sadece bir tane soru çıkıyor. Gerçekten bazen anlamayı zorlaştıran terimler var. Ya da konunun genel bütünlüğüne baktığımızda bizi zorlayabiliyor. Tam olarak ilk başta anlayamadığımız noktalar oluyor. Ve tek bir tane soru çıktığı için de çoğu kişi çalışmayabiliyor. Ama şunu samimi bir şekilde söylüyorum. Bu konuyu bildiğinizde diğer konular için size çok büyük avantaj sağlamış olacak. Diğer konularda size fazlasıyla kolaylık sağlamış olacak. Örnek veriyorum, siz Türkiye'nin işte orta kuşakta olmasının sonuçlarını diyelim ki bildiniz. İşte bunlar nedir? İşte cephe yağışlarının görülmesi, Akdeniz ikliminin olması, dört mevsim belirgin olarak yaşanması. Bu size iklim konusunda yardım sağlayacak. İklim konusunda dolaylı olarak işte tarım ve hayvancılıkta katkı sağlayacak. Ya da yer şekilleri konusunda siz hangi arazinin masif olduğunu, hangi arazinin işte 3. 4. jeolojik zamanda oluştuğunu bilirseniz bu size madenler konusunda katkı sağlayacak. Ne gibi? Örnek veriyorum, işte Zonguldak kısmı masif arazi olduğu için orada birinci dönemden kalan taş kömürü vardır. Ama diğer taraflarda 3. ve 4. zamanda oluşan linyit kömür vardır gibisinde. Ya da işte iklim konusuna baktığımızda siz Doğu Anadolu'nun yüksek engebeli bir yer olduğunu bildiğinizde, orada işte uzun çayırların olduğunu bildiğinizde büyükbaş hayvancılığın olduğunu da biliyorsunuz. Ya da işte Akdeniz iklimine hakim olduğunuzda orada hangi bitkilerin ve meyvelerin yetişebileceğini de Az çok tahmin edebiliyorsunuz. Bu üç konu fazlasıyla önemli. Israrla bu üç konuyu vurguluyorum. Bunları çok iyi bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Evet, yer şekillerinden ve iklimden 3'er 4'er soru çıkıyor. Zaten soru sayısı fazlasıyla önemli. O yüzden dolayı çalışılması gerekiyor. Bazen daha fazla daha az olabiliyor ama genel olarak yeterli bir şekilde soru sayısı çıkıyor. İşte ilk üniteden mutlak konum, göreceli konum, bunların tamamından Türkiye'nin konumundan vesaire bir soru çıkıyor. Ama bir soru çıkması sizi asla yanıltmasın. Dediğim gibi diğer konuların temel yapı taşını bunlar oluşturuyor. Yer şekilleri konusunda şöyle bir şey oluyor. ÖSYM bazen ters köşe yapabiliyor. Ve genellikle harita üzerinden soru soruyor. Özellikle son zamanlarda soruları incelerseniz işte 4 tane ya da 5 tane yer işaretliyor. Yukarıdakilerden hangisine ya da aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz tarzı sorular geliyor. Yani size bir harita veriyor, o haritayı yorumlamanızı istiyor. Bunun için de harita bilginizin ve yer şekillerinizin gayet iyi olması gerekiyor. Bunu nasıl daha iyi hale getirebilirsiniz? Ben dilsiz haritalara çok fazla önem veriyorum ve sizin de dilsiz harita çalışmanızı tavsiye ediyorum. Dilsiz haritadan kastım nedir? Örnek veriyorum, göllerle alakalı dilsiz haritayı alın. İşte dağlarla alakalı dilsiz haritayı alın. Hepsiyle alakalı ayrı ayrı dilsiz harita alın. Ve bu dilsiz haritaları yanınıza koyun. Bir yanınıza da normal işte Türkiye'nin haritasını koyun. İlk önce oradan bakıp olduğu gibi yazın. Yani neyin nerede olduğunu bilmeniz çok çok önemli. Örnek veriyorum, Süphan Dağı nerededir? İşte Nur Dağları nerededir? Kırık dağlar, kıvrım dağlar, volkanik dağlar bunlar nerededir? Ya da işte tektonik göllerdir, kıyı set gölleridir. Bunları bilmeniz çok çok önemlidir. Ve bunların yerini de bilmeniz önemli. Hem kendi içinde gruplamalar önemli hem de yerleri önemli. Onun için ilk önce alın, normal bir şekilde haritadan bakın. Baktığınızda olduğu gibi yazın. Bu sizin bir görsel hafızanızı zaten ilk başta bir etkileyecektir. Görsel hafızanız bir canlanmış olacaktır. Gözünüzde canlanacaktır. Yazdıktan sonra bakmadan aklınızda kalanları yazmaya çalışın. Şunu kastediyorum. Aynı örnek veriyorum, dağlarla alakalı dilsiz haritadan en iyisi 6-7 tane olsun. Belki daha fazla da olabilir. Birinciyi olduğu gibi normal haritadan bakıp yazın. Devamında vakit kaybetmeden aklınızda kalanları yazmaya çalışın. Ve boşluk olan yerleri doldurun. Örnek veriyorum, ilk yapışınızda 7 tane boşluk olacak. Yani 7 tanesini hatırlamayacaksınız, yerini ya da adını. Doldurun. Devamında bir sonrakiye geçin. Bir sonraki haritaya geçtiğinizde bu sefer 3 tane hatırlamadığınız olacak. Bir sonrakinde bir tane hatırlamadığınız olacak. Böyle böyle sürekli yaza yaza, sürekli gözünüzle göre göre o görsel hafızanıza kazınmış olacak ve siz artık en sonuncuda tamamen yazmış olacaksınız. Bu size nasıl katkı sağlayacak? Siz böylece hangi dağın ya da hangi ovanın, gölün, platonun fark etmiyor, nerede olduğunu bileceksiniz. Ve zaten bölgeler coğrafyası diye ayrı bir konu var. Orada tek tek tüm bölgeleri yorumluyor. Hangi bölgede olduğunu bildiğiniz için ve buna hakim olduğunuz için o dağ hakkında ya da o ova hakkında, plato hakkında az çok bilginiz olacak.
Örnek veriyorum Teke Taşeli Platosu. Siz bunun karstik yapıda olduğuna hakim olacaksınız. Neden? İşte Akdeniz bölgesinde yer alıyor. Buna bağlı olarak karstik olmasına, engebeli olmasına bağlı olarak da siz orada işte <clears throat> kıl keçili yetiştiriciliğin olduğunu, orada küçük baş başka hayvan olmadığını öğrenmiş olacaksınız. Ya da işte Doğu Anadolu platolarına baktığınızda Erzurum Kars platosunun çok yüksekte yer aldığını, bu yüzden dolayı ikliminin sert olduğunu, buna bağlı olarak da büyükbaş hayvancılığın daha fazla yaygın olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Ya da işte Iğdır platosunun, Iğdır Ovası'nın tam tersi olduğunu, daha alçakta olduğu için orada bir mikroklima oluşturduğunu anlamış olacaksınız. Bunların tamamı harita bilginizle alakalı. Farkındaysanız mesela bir bölge söylüyorum. O bölgeye bağlı olarak oranın hem iklimi hakkında yorum yapabiliyorum, hem yer şekilleri hakkında yorum yapabiliyorum, hem de işte oradaki tarım ve hayvancılık hakkında yorum yapmış oluyorum. İşte bunların hepsi ilk başta da belirttiğim gibi coğrafyanın birbirinin devamı olmasıyla alakalı bir durum. Siz bunu az çok kapsadığınızda ya da zamanla tam olarak oturttuğunuzda hepsi birbirinin devamı gelecek. Yani ilk 3 konu coğrafyanın %70'i diyebilirim. Bunu hallettikten sonra emin olun işte hayvancılık, turizm, tarım, ulaşım, sanayi, madencilik bunlar fazlasıyla kolay olacak. Nasıl kolay olacak? İşte ulaşım konusundan gidelim. Siz engebeli bir yerin işte engebeli olduğunu biliyorsunuz. Orada ulaşım masraflarının daha fazla olduğunu ya da işte engebeli olan her yere, örnek veriyorum Doğu Karadeniz, tren hattının olmadığını, trenin gidemeyeceğini bu şekilde anlamış olacaksınız. Yol masrafının daha fazla olduğunu, düz bir yerde ise yol masrafının az olduğunu, hem demir yolunun hem işte normal karayolunun olabileceğini tahmin etmiş olacaksınız. Buna bağlı olarak ticaret konusuna gelmiş olacaksınız. Nasıl yani? Örnek veriyorum, iç bir kısımda yer alan yerde liman ticaretin olmadığını, kıyılarda liman ticaretin olacağını vesaire. Hepsini yer şekillerine bakarak ve harita bilgisine bakarak öğrenmiş olacaksınız. İlk ünite bizim için önemli. Çünkü o Türkiye'nin genel olarak iklimi hakkında ve Türkiye'nin yer yapısı hakkında bize detaylı bir şekilde bilgi vermiş olacak. Bunun peşine gelen iklim konusu da diğer konuların tamamen altyapısını oluşturmuş olacak. Yer şekilleri ve iklim zaten birbiriyle paraleldir. Yani birbirlerinin çok fazla ortak noktası vardır. Birbirlerini tamamlıyorlardı. Nasıl yani? Dediğim gibi yüksek, engebeli bir yer. Çok yüksekte yer alan, rakımı yüksek olan bir yerde örnek veriyorum iklim şartları da daha zordur. Ya da çok alçakta yer alan iklimi daha böyle sıcak bir iklimdir. Ya da işte bitki yetiştirmeye daha uygundur. Yer şekillerinde tamamen düz olan bir yerin, örnek veriyorum, tarıma daha müsaittir. İklim de uygunsa daha da verimli olur gibisinden. Seraya gerek olur ya da olmaz gibisinden. Hepsi aslında birbirini tamamlıyor. Yani iklim konusu ve yer şekilleri konusunda da hakim olduğunuzda ve ilk konuyu da bildiğinizde diğer konulara fazlasıyla kolaylık sağlamış oluyor. Bir diğer nokta güncel bilgiler. Biliyorsunuz işte en son hangi park milli park oldu? İşte en son <clears throat> yeni açılan bir tünel oluyor. O tünelin adı ne? En uzun tünel ne?
Bunlar da coğrafyada çıkabilecek ya da işte bizim güncel bilgiler dediğimiz kısımda da çıkabilecek soru tipleri oluyor. Ben bunlar için acele etmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Türkiye'de her an her şey olabiliyor. Birçok şey çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Örnek veriyorum, sizin şu an ezberlediğiniz bir şey sınava son 10 gün kala, sınava son 1 ay kala değişmiş olabiliyor. Bu yüzden dolayı güncel bilgileri sınava ne kadar yakın zamanda çalışırsanız hem o kadar aklınıza kalma ihtimali artar hem de o bilgilerin o kadar değişme ihtimali düşer. Böylece siz o bilgilerle sınava girdiğinizde çıktığında ona tarz ya da o tarz bir soru çıktığında yapma ihtimaliniz daha da artar. O yüzden dolayı lütfen bu konuda acele etmeyin. Olabildiğince sınava yakın bir zamanda ve sürekli yeni gelişmeler olduğu için sınava yakın bir zamanda artık siz tamamına hakim olmuş olacaksınız. Yüksek ihtimalle zaten son bir ay kitapçıklar basılmış oluyor. Yani son gün bir gün önce olan şeyi sınavda sorma ihtimalleri kalmıyor. Çünkü kitapçıklar basılmış oluyor. Size tavsiyem en azından son bir ay kala buna başlamanız yönündedir. Eğer başlarsanız son bir ay kala hem önceki tüm bilgileri toplu bir şekilde, detaylı bir şekilde öğrenme fırsatınız olacak. Hem de ondan sonra gelenleri tekrardan ezberleme gibi bir kaygınız olmayacak. Ya da ezberlediğiniz şeylerin değişme gibi bir ihtimali ya da riski olmamış olacak. Bu yüzden dolayı bunu sona doğru bırakmanızı tavsiye ediyorum. Diğer kısımda özellikle ilk 3 konuya ağırlık vermenizi istiyorum. Ve yer şekilleri benim de zamanında çok fazla zorlandığım bir konuydu. O yüzden dolayı onun üstünde çok detaylı bir şekilde durdum. Yer şekillerini şey yapan arkadaşlarım da var. İşte kırık dağlar, kıvrım dağlar vesaire, bunları kağıda yazıp alıp ezberleyen de var. Evet, bu da çalışma yöntemidir. Ama görsel hafızanızı ne kadar güçlendirirseniz aklınızda kalma ihtimali o kadar artacaktır. Ve ısrarla vurguluyorum, ÖSYM son zamanlarda harita verip orada birkaç noktayı işaretleyip oradan soru soruyor. Bu yüzden dolayı görsel hafızanız gayet önemli, gerçekten önemli. Örnek veriyorum, sizin belki o an için aklınıza gelmeyecek ama haritada gördüğünüzde direkt gözünüzün önünde canlanacak. Bu da size hem soru kazandırmış olacak hem rakiplerinizin önüne çıkarmış olacak. Dilsiz haritaya fazlasıyla önem verin. Her işte platodan, ovadan, dağdan, gölden ayrı ayrı en az 10 tane, belki 15 tane, bu tamamen sizin aklınıza kalmasıyla alakalı bir durum. Çıkarttırın. Siyah beyaz fotokopi olabilir, işte renkli olabilir, nasıl rahat ediyorsanız. Devamında karşınıza bir harita koyun. İlk önce haritadan olduğu gibi bakıp yazın. Devamında ise bakmadan artık yazmaya çalışın. Eksik kalan yerleri tekrardan bakın, tamamlayın. Böyle böyle emin olun. İlk başta dediğim gibi 7 tane eksiğiniz olacak, 3 tane olacak, 1 tane olacak. En sonunda hiç bakmadan tamamını yazıyor hale geleceksiniz. Bunları unutma riskiniz yok mu? Tabii ki var. Ben de şöyle yapıyordum unutmamak için. İnsan beyni uyuduğunda o anki var olan bellekteki şeyleri sürekli tekrar edermiş. Ve bu sayede kalıcı hafızaya atarmış. Geçici hafızadan, geçici bellekten kalıcı belleğe atarmış. Ben her gün uyumadan önce elime alırdım mesela kendi yazdığım dilsiz haritaları ya da örnek veriyorum normal bir haritayı. 5 dakika incelerdim. İşte hangi şehir neredeymiş, hangi dağ neredeymiş, hangi göl neredeymiş. Bu şekilde yapın.
Ve bunları yaptıktan sonra şuna da çalışabilirsiniz. Onlar çünkü bilgisayarda da yer almıyor. Göllerin özellikleri. Örnek veriyorum işte Van Gölü. Van Gölü işte sodalı mı tuzlu mu bunun özelliğini bilmeniz gerekiyor. Ya da işte orada inci kefalinin yetiştiğini bilmeniz gerekiyor. Akdamar Adası, Akdamar Kilisesi bu turizm açısından önemli. İşte Van Gölü'nün üzerinde bulunduğunu ya da işte orada taşımacılık yapılan nadir göllerden biri olduğunu. Bunlar ekstra bilgilerdir. Bunlara tabii ki yazılı olarak çalışmanız gerekiyor. Ama genel olarak Van Gölü'nün nerede olduğu, nasıl bir yapısı olduğu ya da hangi göllerin arasında yer aldığını bilmek tamamen harita bilgisiyle alakalıdır. Çünkü Göller Yöresi diye bir yöre var. Orada işte birçok göl var. Ya da tatlı göller diye sıraladığımız göller var. Oradakileri göllerin yani belli bir bölgede bulunan göllerin tamamı tatlı göl olabiliyor. Siz en azından onun genel olarak nerede olduğunuzu aklınıza kazırsanız onun etrafındaki göllerin de o göle benzer özellikte olduğunu bilmiş olacaksınız. Böylece birini unutsanız bile diğeri sayesinde kolaylıkla hatırlamış olacaksınız. Bu şekilde yaparsanız hem yerlerini ezberlemiş olacaksınız, ezberden ziyade aklınıza kazımış olacaksınız. Hem de yorum yapabilme kabiliyetiniz artacak. Örnek veriyorum, dediğim gibi bir platonun siz Doğu Anadolu'da olduğunu bildiğinizde otomatikman o platoya dair ya da o ovaya dair hiçbir özellik bilmeseniz dahi Doğu Anadolu'da yer almasına bağlı olarak zaten birçok özelliği bileceksiniz. Mantıken yani şöyle yorum yapabilirsiniz. Ya Doğu Anadolu'da bu yüzden dolayı yüksekte yer alıyor. Yüksekte yer aldığı için iklimi serttir. İklimi sert olduğu için burada işte küçükbaş hayvanların yiyeceği bitki yetişmez. Büyük çayırlar yetişir. Buna bağlı olarak büyükbaş hayvancılık vardır. İşte temel geçim kaynağı hayvancılıktır gibisinden. Ve gördüğünüz gibi sadece hangi bölgede olduğunu bilerek de birden fazla yorum üretebiliyorsunuz. O plato, işte o dağ, her neyse onun hakkında birden fazla bilgiye sahip olmuş oluyorsunuz. Bu size çok fazla kolaylık sağlar. Çünkü sınav süreci bayağı stresli, heyecanlı bir süreç. Ben de yaşamıştım. Yaşayan arkadaşlarım da var. Sınava ilk girdiğinizde bayağı heyecanlananlar oluyor. Bayağı böyle afallayanlar oluyor. Tüm bildiklerini unutanlar olabiliyor. Bu tarz durumda en azından sizin yorum kabiliyetinizin artması lazım. Çünkü aklınızda ezberlediğiniz bir şeyi unutabilirsiniz. Ama örnek veriyorum gördüğünüz bir şeyi yorumlamayı unutamazsınız. O an için yorum üretip soruyu kolaylıkla çözebilirsiniz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Nüfus konusu var. Nüfus konusundan da fazlasıyla soru geliyor. Ama nüfus konusu çalışıldığında birçok kişi onda da zorlanıyor. Aslında temel şeyleri var. Orada örnek veriyorum grafiklere çok iyi çalışmak gerekiyor ve soru tipini çok iyi okumak gerekiyor. Çünkü nüfustan belli başlı sorular gelebiliyor. Sürekli değişen bir konu değildir. O yüzden dolayı ÖSYM böyle sorularda laf oyunu yapmayı çok seviyor. Soruları çok dikkatli okuduğunuzda bu konuyu da kolaylıkla halledebileceksiniz. Onun dışında kalan konularda dediğim gibi özellikle turizm olsun, sanayi olsun, madencilik olsun, ulaşım olsun, tarım olsun, hayvancılık olsun. Bunların tamamı ilk 3 konuya dayanıyor. Bu ilk 3 konuya ağırlık vermenizi istiyorum ve coğrafyadan sürekli sürekli soru çözün. Zaten coğrafya bir hobi gibidir. Coğrafyayı çok fazla sevenler vardır.
Ama sevmeyenler de hepsi birbirinin devamı olduğu için bir konuya ısındıktan sonra diğerlerini de sevmeye başlayacak. Yani coğrafyayı ben de ilk başlarda hiç sevmiyordum. Ama sonrasında özellikle vurguladığım bu ilk 3 konuya çalıştım. Diğerleri üzerinde daha fazla yorum yapabilmeye başladım. Daha fazla fikir sahibi olmaya başladım. Ve daha çok bildiğim için ya da sorularda daha fazla net çıkardığım için daha çok ısınmaya başladım. Böyle böyle coğrafya sevgim oluştu diyebilirim. Siz de bu şekilde yapmaya özen gösterin. Sürekli soru çözün. Coğrafya evet her ne kadar böyle yorumlamaya dayalı olsa da ezber kısmı var. Çünkü sözel bir ders. Unutma riskiniz yüksek olan bir ders. Unutmamak için görsel hafızanızı güçlendirin ama bunun yanında da bol soru çözmeniz lazım. Yani örnek veriyorum, siz bugün işte yer şekillerine çalıştınız. Yer şekillerinden 500 soru çözdünüz. Ama 3 ay geçti hiç soru çözmediniz ya da 1 ay geçti hiç soru çözmediniz. Emin olun o 500 sorunun size çok fazla bir katkısı olmayacak. Hatta hiç olmayacak. Onun yerine atıyorum 500 soru çözemiyorsanız 100 tane çözün, 100 tane, 100 tane, 100 tane. Her gün 100 tane çözün, 5 günü o şekilde tamamlamış olur. Yani coğrafyada süreklilik önemlidir. Bir kez soru çözüp bırakmanız sizin büyük aleyhinize olur, zaman kaybı olur. O yüzden dolayı düzenli olarak soru çözün. Coğrafyayla alakalı genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Eğer kafanıza takılan şeyler olursa hem yorumların altına yazabilirsiniz hem Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Diğer derslerle alakalı detaylı video çekeceğim. Aynı zamanda hangi kaynakları kullandığıma dair çok fazla soru geliyor. Onunla da alakalı detaylı bir video çekeceğim. Bu videoları da takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolar geldikçe hemen ana sayfanıza bildirim düşmesi açısından. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Tekrardan dediğim gibi kafanıza takılan şeyler olursa her zaman sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım her şey gönlünüzce olur ve herkes en kısa zamanda hedefine ulaşır. Neyi hedefliyorsa onu başarma imkanına sahip olmuş olabilir. Teşekkür ederim. Kendinize